Alparslan Doğal Yaşam'dan hepinize sevgiler, saygılar can dostlarım. Hemen kısa yoldan anlatacağım durumu size arkadaşlar. Biliyorsunuz yüzlerce yardıma muhtaç köpek sahiplendik. Ve sahiplendiğimiz köpeklere arkadaşlar yeni yaşam alanları yapıyoruz. Kulübeye ihtiyacımız var. Ve e, o kadar e, destek çağrısında bulunduğumuz halde arkadaşlar yok sayılacak şekilde destek geliyor. Bu desteği de mecburiyet karşısında alabildiği, alabileceğimiz ürünlere yöneliyoruz. Şu anda İstanbul'dan geliyorum. üç ton e, et aldım arkadaşlar. Yarın ne olacak bilmiyoruz. Mamamız hiç yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Mamamız hiç yok. E, gelen destekleri de elimden geldiği kadar değerlendirmeye çalışıyorum. Günlük şu anda gıda bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam acil şekilde köpek mamasına ihtiyacımız var. Ve kış geliyor, kulübe ihtiyacımız var arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, şu ana kadar üç ton net olarak et dağıttım can dostlarım. yirmi iki dönümlük bir alan, doğal yaşam alanı, her tarafını araçla rahatlıkla dolaşabiliyoruz. Allah'tan ki aracımız doğal yaşam alanı içinde rahat bir şekilde dolaşıp besleme yapabiliyoruz. Can dostlarım, bu çocuklar sizden mama bekliyor. Gelen desteklerle ancak günübirlik ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz ve peyderpey çok az miktarda mama alabiliyoruz can dostlarım. Yani kesinlikle stok yapamıyoruz. Öyle bir destek yok arkadaşlar. Ve aynı zamanda da borcumuz var. Mama borcumuz var. Çetsam borcumuz var. Biliyorsunuz şu anda görmüş olduğunuz şu alanı yeni yaptık arkadaşlar. Ve çevre, çevrede çitleme yapıyoruz. Çocuklarımızın güvenliği için. Bu çevre çitlemesi çok önemlidir. Çünkü çocuklarımız dışarı çıkıyordu arkadaşlar. Toprağı kazıp mecbur bir şekilde mesraf yapmak zorunda kaldık. Ve samimi olarak da söyleyeyim, borç olarak yaptık arkadaşlar.
Sizlerden acil destek bekliyoruz. Kulübe desteği bekliyoruz. Mama desteği bekliyoruz. Şu alanda üç bölge yeni yaptık arkadaşlar. Çocukların yaşam alanları. Burası da yeni bir bölge. Görmüş olduğunuz gibi. Hazır yani. Su tesisatını çektik. Su, suları var şu anda çocuklarımızın. Onlara güzel yani su kaplarına ihtiyaçları var ve kulübeye, mamaya ihtiyaçları var can dostlarım. Çok acil şekilde. Evet, şu anda hepsi bekliyorlar. Merhaba. Nasılsın bebeğim? Ha? Tonton? Evet, et getirdim size. Harika bir yaşam alanları var. Her tarafta su istasyonları, mama istasyonları ama arkadaşlar maalesef artık mama yetişmiyor. Kuru mama yetişmiyor arkadaşlar.